Bugün seçim bölgem Can Erzincan'ımızın Ergan Dağı Kayak Merkezi'nden bahsetmek için söz aldım. Bu vesileyle siz değerli milletvekillerimizi, yüce milletimizi, Can Erzincanlı hemşerilerimi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Doğu Anadolu'nun kalbinde yer alan, etrafı dağlık, ortası bağlık güzel Erzincan'ımız, binlerce yıllık tarihi mirası ile her şeyden önce dostluğun, kardeşliğin ve hoşgörünün şehridir. El değmemiş doğası kültürüyle coğrafi işaretli Erzincan tulum peyniri, cimin üzümü, Erzincan balı fasulyesi, kesme kadayıfı, sarıcı ve yöresel tatlarıyla bugün artık sadece geçilen değil, konaklanan, deneyimlenen ve tekrar gelinmek istenen bir turizm destinasyonu olma yolunda hızla ilerlemektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, zirvesi 3300 metre rakıma ulaşan Ergan Dağı kayak merkezimiz şehir merkezine yalnızca 12 kilometre, havaalanına ise 13 dakikalık mesafeyle Türkiye'nin en kolay ulaşılabilir kayak merkezidir. Göl ve çam ormanları manzaralı pistleri, farklı zorluk derecelerine sahip parkurları, gece kayağı imkanları ve modern mekanik tesisleriyle güvenliğiyle her seviyeden misafirimize hitap eden Ergan Dağı Kayak Merkezi yaklaşık 12 yıldır hizmet vermekte ve her geçen gün gelişmektedir. Toplam 9400 metre uzunluğundaki mekanik tesisleri 13.500 metre ile Türkiye'nin tek seferde kayılan en uzun birinci pisti, Avrupa'nın ise ikinci pistidir. 50 kilometreyi bulan pist ağı 240 metreye varan pist genişliklerine sahiptir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz hafta Ergan Dağı'nın prestijini zirveye taşıyan 5 yıldızlı Ramada Otel ile Simit Sarayı restoran tesislerinin açılışlarını büyük bir coşku ve yoğunlukla gerçekleştirdik. Ramada Otel, modern odaları, lüks villaları, üst düzey konforu ve eşsiz doğa manzarasıyla müşterilerin gözdesi olmaya aday seçkin bir konaklama merkezi olmuştur. Ayrıca il özel idaremiz tarafından 13 ve özel teşebbüs tarafından da 47 adet bungalov restoran hizmete girmiştir. Ergan Dağı'na yatırım yapan hemşerilerimiz Tan Ticaret, Karagöl Ticaret, Simit Sarayı, Bay Life Otel ve Mado yatırımcılarına teşekkür ediyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın yaptırdığı 154 yatak kapasiteli yüksek irtifa kamp merkeziyle futbol sahalarının yapımı hızla devam etmektedir. Bu önemli yatırım başta futbol olmak üzere tüm branşlarda sporcularımıza modern imkanlar sunacak yerli ve yabancı takımların kamp tercihlerinde Erzincan'ı cazibe merkezi haline getirecektir.
Türkiye yüzyılında bu büyük vizyonun hayata geçirilmesine yol gösteren başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimi arz ediyorum. Temeli atıldığı ilk günden bugüne her adımda takip eden, destek veren Erzincan'ımızın medarı iftiharı Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a teşekkürlerimi sunuyorum. Gençlik Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'a, Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, Çevre Bakanımız Sayın Murat Kurum'a destekler için teşekkür ediyorum. Göreve geldiği günden beri Ergan Kayak Merkezi'nin gelişmesi için her türlü gayreti gösteren Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu'ya, hemşehrilerimiz Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Burak Mumcu'ya ve Vakıflar Genel Müdürümüz Sayın Sinan Aksu'ya, İl Başkanımız Sayın Alpay Kabadayı ve ekibine, Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun'a, İl Genel Meclis Başkanımız Sayın Mehmet Cavit Şireci ve İl Genel Meclis üyelerine, İl Genel Meclis Sekreterimiz Sayın Emre Can Polat ve ekibine ve katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Erzincan hava yolu, karayolu, demiryolu ve duble yollarla Türkiye'nin dört bir yanından rahatlıkla ulaşılabilen güçlü bir ulaşım altyapısına sahiptir. Ankara-Sivas yüksek hızlı tren hattı ile Sivas'a, buradan Erzincan'a karayoluyla kısa sürede ulaşılmaktadır. Ayrıca Erzincan'ımız hem Doğu Ekspresi'nin hem de Turistik Doğu Ekspresi'nin güzergahındadır. Bu yönüyle Ergan Dağı Kayak Merkezi ulaşımı zor bir yer değil, şehrin hemen yanı başında herkesin kolaylıkla erişilebileceği.
Tamamlayalım lütfen. Açar mısın? Açar mısın? Evet, buyurun devam edin.
Bu yönüyle Ergan Dağı Kayak Merkezi ulaşımı zor bir yer değil, şehrin hemen yanı başında herkesin kolaylıkla erişebileceği bir turizm merkezidir. Bugün Ergan Dağı artık yalnızca bir kayak merkezi değil, dört mevsim yaşayan uluslararası standartlarda prestijli bir turizm destinasyonu olma yolunda hızla ilerleyen büyük bir sosyal yaşam alanıdır. Nitekim sadece geçtiğimiz yıl 1.900.000 ziyaretçi ağırlamış olması bu yükselişin en açık göstergesidir. Sonuç olarak kaliteyi, konforu ve prestiji bir araya geldiğini bu muhteşem tesislerde aileler çocuklarla birlikte huzur bulacak, mutlu olacak ve güvenli ortamlarda tatilini geçireceklerdir. Bu duygu ve düşüncelerle herkesi Can Erzincan'a, Erzincan'ımızı yaşamaya davet ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.